Ve arkadaşlar çılgın videolarımızda tabii ki devam ediyoruz. Yine çılgın bir konsept bulduk. Konseptimizin adı
Ayran içme yarışması.
efendim?
Ayran içme yarışması.
Aynen, ayran içme yarışması. Bugün kaç kişiyiz? dört kişiyiz. Bir alkış alalım. dört kişilik bir yarışma oldu. beş miyiz?
Dört. Dört bir daha.
Ha, beş kişiymişiz pardon. Oo, Murat Bey burada.
Oğlum bak ha.
Ona bir alkış alalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kovalarımıza ayranları doldurduk. Şöyle bardak, bardaklarımızı da aldık. İddialı yarışmacılarımız var tabii ki de. Hemen şu köşeden başlayalım yarışmacılarımıza.
Muammer Gürses Ankara'dan.
Yuuu.
Oğuzhan Koçak, Ankara.
Aykut Batmaz İstanbul.
Yuuu. Ata Soysal Kuşadası.
Murat Gürler Ankara.
Al sana Ankara. Ankara'nın neresinden?
Yeni mahalle.
Yeni Mahalle. Yakın mı?
Vay.
Keçiören.
Vallahi.
Keçiören.
Fazla zoom'a girme.
Güzel kepçeyle karıştırırsın, on numara olur abi.
Düzlükte geçme beni, rampada peder ederim seni.
Yollar gidişime, kızlar duruşuma ayran.
Oo! Bu ayran başka ayran.
Hem ayranın dökülmez.
Tamam, devam.
Yok o. <laughs>
Olmaz mı? Dur senin şeyini değiştirelim. Bekle, sandalyeni değiştirelim.
Tamam mı?
Sponsorumuz geliyor oyuna.
Oo, kazanana.
Kazanana iki yüz T L'lik bir sponsor. Yani çok fazla abartmadık. Yalan söylemiyoruz. En azından on bin, diğer YouTuber'lar gibi on bin, beş bin deyip geri almıyoruz. iki yüz T L Ezgi Hanım'dan geliyor. Alkış Ezgi Hanım'a. Bu da Ezgi Hanım'ın kepçesi, sağ olsun.
<laughs>
Şey, çay kaşığı getirseydi daha iyiydi. Evet. İnşallah bu gece bayılmazsak.
İnşallah. Çocuğumla para götüreceğim bugün.
Bu arada çekim yaptığımız otel Garden of Sun Hotel. Misafirlerimiz, biz de animasyon ekibi.
Evet.
Güzel bir kapışma olacak dedik. Nasıl bu arada, otelimizden memnun musunuz?
Herkese tavsiye ediyoruz. Özellikle animasyon ekibi süper. Canınız hayatta sıkılmıyor. Eğleniyorsunuz. Mutluyuz. Mutlu ayrılacağız. Yarın otelde ayrılıyoruz. İnşallah bir dahaki sene de geleceğiz.
Ayrandan zehirlendikten sonra gelirler mi bilmem ama.
Evet.
Ayranlar sizde neden yok Ata Bey?
Dolduruyorum o zaman.
Adamın direkt yoğurt Petle içebilir.
Kaç oldu?
<laughs>
Bardak çok.
Bardak yok ya.
Ha?
Yo yo sıranın alman kolay olsun abi.
Oğlum ne var?
Bakın şimdi böyle ayranları içip de sonra futbol oynamamazlık yapmayın ha.
Biraz karıştırsana abi.
Kara kara düşünüyorum nasıl içeceğim diye oğlum.
Bak ben buradan önceden söylüyorum.
Ben siz yarışma yapalım.
Ayran mı istedin abla, gel.
Ayran içme.
İçecek mi ayran?
yirmi tane en az.
Evet, ben de geldim.
İçe, içebiliyor musun abi?
Temiz mi ayran?
Temiz temiz abla.
Ama benim yerime sen geç o zaman.
He? Kaç tane içeceğim?
yirmi, yirmi tane.
yirmi.
Ne vereceksiniz hediye?
iki yüz T L.
iki yüz.
Vallahi içerim.
Vallahi içerim.
Geç abla.
Vallahi abla.
Neden geldim?
Ben de içerim o zaman.
Buyur abla.
Ayşe Sultan, Eskişehir.
Maalesef ki ayran bitti.
Hayır hayır gel buraya gel.
Reklamımı da yapıyorum bu arada.
Sen kaçamazsın, gel buraya.
Ayran kalmadı.
Sen niye burada ayran sürdün?
O ayran değil.
Bardak.
Kaç oldu bura? iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş.
Ayran var, ağzın yüzün ayran içinde ama. Küfür etme.
Ayşe Sultan da katıldı aramıza.
Abi geldi.
Yani mide fesatı
Baba gel yanımıza gel. Sen gel.
Gönder Ayşe ablaya.
geçirmemek için on beşe düşürdük.
Bir.
Herkese on beş, ilk bitiren kazanır.
Getir o.
Değerli YouTube izleyicilerimiz, bu ayranları ilk bitiren yarışmamızın kazananı olacak. Kazanana da iki yüz T L vereceğiz. Şöyle seyircilerden kimi tutuyorlar bakalım.
Ayşe Sultan, Ayşe Sultan, Ayşe Sultan.
Murat Bey, Murat Bey, Murat Bey.
Eşimi tutuyorum. Aykut Bey. Ayşe Sultan.
Benim ya vallahi benim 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 iki tane var arkadaşlar.
Oğlum sen söyle. Sen söyle.
Kameraman sen kimi tutuyorsun?
Murat.
Murat Bey, Murat,
Ha.
Her türlü Murat.
Murat.
Şöyle bir şey koyuyorum Ozan. Murat Bey bu yarışmayı kazansın. Boynuma köpek baskısı takıp onun köpeği olacağım. O kadar.
Büyük laf iddia.
Üstünde, sırtında gezdirecek misin?
Sırtımda değil, çatıda bile gezdiririm.
Psikolojik.
Veya şöyle bir iddia koyayım. Ben bitirdiğimde beş bardak bitirmiş olsun.
Bir tane iç, bir tane salla abi.
Böyle yapar ya.
Gene gezeceğim. O kadar güvenmiyorum ona.
Bu adama dikkat edin. Bu adam hile yapıyor. Arkaya dökebilir. Boş boş dolu atabilir.
Yok yok. Her şey kameraların önünde.
Yemin incelerim bardağım bu sefer.
Ama yapacaksınız diyor.
Biliyor muyuz?
Başlayalım hadi.
Başlıyoruz abi.
Allah'tan on beşe düşürmüştü.
Evet.
Başlayalım mı?
Ayran.
Başlayalım.
Başla başla.
Başlayalım mı?
üç, Yes, yes.
Yes.
iki, bir, başla.
Ayşe Sultan önde gidiyor, haberiniz olsun.
Bunda sadece yoğurt var lan.
Vallahi. <laughs> Şimdiden şiştik lan biz.
Devam devam. Yavaş yavaş. Ya. Sen baba.
Kalmış kalmış.
Kaldı kaldı bitmedi. Bitmedi, Ayşe Sultan geliyor. Bitti mi?
Bitti.
Kim birinci oldu?
Ben.
Bir dakika.
Anne kazanamayacak
Bir dakika.
Hepsini içtim aga.
hiçbir
Aga hepsini içtim.
Bakar mısın kamera? Bitmiş mi harbiden?
Belli olmuyor.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Ben bir kusmak istiyorum, beni bir salın lan. <laughs> Yanıyorum ulan.
Harbi mi?
Yanıyorum ulan.
Yanıyor mu? Ya şu adama bak, bir tane bardak bitiremez mi bir insan ya? Bir insan bir bardak bitiremez mi?
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ben buraya ben buraya kolasını içiyorum evde lan.
Beyefendi sayar mısınız? on tane içtim, on tane.
Kaç tane içtiniz?
Abi bize
on tane.
On tane içmiş ama.
yoğurt koymuşlar.
Dört tane içmişim.
Sevgili yoğurt şişti buralara baksana.
Bravo Ayşe Sultan.
Şuna bak.
Dört tane içmişim.
Göbeği patlayacak mı?
on tane.
Kaç tane içtin?
Patlayacak oğlum benim. Kaç kaldı?
Üç kaldı.
Oğlum niye saçmalıyorsun?
Bak bu kadar kaldı.
Bir dakika.
Ben de dökeceğim lan.
Harbiden, harbiden bu kadar ben beklemiyordum. Bir alkış alabilir miyiz buraya? Harbiden de.
Ayran.
Bravo.
YouTube ayranıydı.
Abi o göbeğin hakkını verdi.
Ben sana ne dedim, bu göbek boşuna yok dedim değil mi?
Harbiden bu göbeğin hakkını verdi adam.
Ayranın tadı çok kötü söyleyeyim.
Burası kaç tane bitirmiş?
Bir tane kaldı.
Altı, sekiz. Bunu kim bitirdi?
Kankam bir ben ya keyif sigarası yakabilir miyim?
Benim bir tane burada.
Yoğurt.
Ya abi bir tane bile içemedim. Bari bunu hak et ya.
İçemedim kanka, ne yapayım?
Bak benden utan, bak bak on tane.
Aşkım. Aşkım iki yüz alabiliriz arkadaşlar.
Yok tadı yok tabi dedim ya. Allah çok.
Neden başaramadık?
Her an kusabilirim yani.
Kanka ben yani tadı hoşuma gitmedi benim.
Ayşe abla.
Gel bir tane bir iç.
Abi Ayşe abla ben de kusacağım.
Abi sen nasıl içtin bunu ya?
Sen sen nasıl dayandın?
Gerçekten çok.
Nerede olsun 10 tane
Sen harbiden nasıl içtin?
Kızlara birer tane bir içsinler ne olur.
O kadar seni destekledim.
Hayır ya, niye döküyorsun?
Aysun birer tane bir içsinler, bir denesinler tadı nasılmış, bir diksinler.
Sen niye döktün lan bana?
Lan yoğurtum yoğurt.
Nasıl bir?
Ben de içmek
Bir şey yok, bir şey yok.
Yoğurt.
istiyorum.
Hele hele
Gel yavrum fondip yap.
Bir denesin bakalım nasıl.
muamelik yapıyor yoğurt.
Düşünemiyorum.
Koşun bir soda al gel bana koş. Koş yavrum.
Yavrum bana da getir, limonlu olsun.
Yemin ederim var ya midesi şey <laughs> spazm geçiriyor.
Dur dur ya dur, ben kimse yok orada.
Bak birden iç, birden iç, birden arka arkaya
Arkadaşlar.
O zaman bir tane daha
düşüyor.
Abi güzeldi, ağzınıza sağlık.
göndersene.
Nasıl? Nasıl bir his? Çıkar geri değil mi?
Ya nasıl oldu?
O bir de o bir de sulandırılmış hali.
Nasıl nasıl nasıl?
Hatta ben de seninle bir
Adam
Çıkar geri.
video çekmek istiyorum.
Canım.
yirmiyi de içer miydin?
Vallahi zor içerdim.
İçeride de hali kalmazdı.
İçerim.
elliyi de içer miydin?
Hayır, içemezdim.
Yok o kadar içemez. elli içemeyiz.
Aa, sen?
Ama ama ya şeyi zorlarım ya yirmiyi zorlarım.
yirmi içerim.
Ama ondan sonra çıkarız bu turda.
Cidden beyefendi büyük bir alkış hak etmedim harbiden. Abimiz.
Bravo.
Eyvallah.
Ama eğlendi ya.
Ya Murat Bey'i de buradan kınıyorum. Gerçekten ağzıyla içmedi.
Hani Murat sen hani çok iyiydin bu işte.
Yok abi ya.
<laughs>
Ne oldu? Niye başaramadın?
Biz yani ben beklemiyorduk.
Korktum kanka.
Hangi bardağı bitirdin gösterir misin bana?
Kim o, Bulgar mı?
Ya bu geldi bize bakıyor adam lan bunlar da insan mı diyor.
Evet, içebildiği tek bardak. O da yarısı duruyor.
Ben sana başta dedim kanka ama sen dinlemiyorsun.
Peki kendi kafandan aşağı niye döküyorsun?
Oğlum sen döktün vallahi.
Her yerini ayran oldu.
<laughs> Tamam tamam.
Döktü de bana.
Ha? Valla güzeldi yarışma da.
İkincimiz kim oldu bu arada? İkincimiz.
İkinci sanki ben oldum gibi.
Birinci
Sultan abla değil mi?
Bir teselli armağanı
ödülümüz.
İkinci bir Sultan abla.
isterim.
Evet.
Teselli hediyesi istiyorum.
Sultan Hanım'a teselli olarak beş koli ayran hediye ediyoruz. <laughs> Evet, parayı takdim ediyorsun hanımefendi.
Günün kazananı Aykut Bey ve
Git babanın yanına. Sen al.
Teşekkür ederim.
hediyesi.
Teşekkür ederim.
Güle güle iyi günler de harcayın.
Ya, ya alacağız akşam zaten.
İyi günler de harca abi.
Valla bana gel kafa tutacaklarını sandılar ama ben onlara en başta söyledim ya bu göbeği boşuna büyütmediğimi. Gördüğünüz gibi on beş ayranı bitirdim. Güzeldi, eğlenceliydi, zevkliydi.
Evet, bugün bugün ilk defa bir YouTube videomda mağlup ayrılıyorum.
Arkadaşlara teşekkür ederim. Allah.
Abim olmasaydı belki kazanabilirdim.
Evet.
En başta planım Murat Bey'leydi bu videoyu çekmek. Çünkü zor bir yarışmacı gerçekten. <laughs> Çok iyi içici.
Murat Bey'in kafasını.
En güçlü rakibi seçmeyi düşünüyordum kendime.
Fondip, fondip.
Şey ne zaman oynayacağız?
Götür.
Hadi futbol.
Al burada, burada Murat. Götürdü.
Futbola. Evet hadi futbola, hadi futbola.
Ya ne yaptım ya?
Yazık, duşa girsin hemen.
Ben hani beş
Pehlivan gidiyor.
Kanka. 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 Oğlum sen var ya. Kanka ne yaptın ya?
Herkese teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeyi, takip edin.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir dahaki, bir dakika, bir dakika. Bir dahaki bu videoda beş bin beğeni gelirse otuz bardak ayran içeceğiz.
Bak.
Wow.
Yok artık.
İçer misiniz?
Ben yokum kanka.
Yok artık.
<laughs>
Yok artık.
otuz bardak. İçer misin abi?
Yok. Zorlarım ama otuz ne ya? otuz beş içerim ben.
otuz beş bardak, tamam. beş bin beğeni otuz beş bardak
Zorlarım.
Onlar mama otuz beş.
burada beraber içeceğiz. Zaten beş bin beğeni.
otuz, otuz beş bardağı bitiririm.
Zaten beş bin beğeni gelmeyecek abi, rahat ol o yüzden.
Sıkıntı yok. <laughs> Gelirse ne yapacağız orada?
Evet. Murat Bey de bir dahaki yarışmamıza nasıl katılacak?
Gelirse artık keseceğim videoyu, yalandan yere koyacağım.
İçmeyecek, kafasından aşağı dökecek.
Yok yok bir dakika.
<laughs> İlk o bitirirse.
Bir dakika. Bende
<laughs> Tamam
Okey
numarası var, ben
tamam.
kanka.
yollarım içerken.
Tamam. Dök, bir şey olmaz, dök. Evet, teşekkür ediyoruz herkese.
Siz artık akşam lafara gidersiniz, ben yatarım.
Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.